Evet değerli dostlar, ben Alex Evi Ümit Yücel. Bugün sıfır dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi. Nerede miyim? İzmir'deyiz. Evet, İzmir'deyiz. Bak maskem de var. Hı hı. Evet, İzmir'deyiz. Çünkü niye biliyor musun İzmir'deyiz? Çünkü aşkımla beraber İzmir'deyiz.
Evet.
Hayatımın anlamıyla beraber İzmir'deyiz ve gezmeye devam ediyoruz. İnanmıyor musunuz? Bak şurada İzmir yazıyor, bak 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 arkamda yazıyor, bak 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 bak. Bak bak bak. Bak şuraya bakın. Bak. Gördüğünüz gibi Kordon'dayız, İzmir'de geziyoruz, dolaşıyoruz aşkımla beraber. Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun oradayız. Ticaret Odası'nın oradayız. Bu arada İzmir'den dünyanın her yerindeki dostlarımıza, bizi sevenlere kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyoruz. İzmir güzel. Hava güzel bugün İzmir'de. Balıkçılar balık tutuyor. Balığın yarısı bizim abi. Yarısı bizim balığın diyormuş.
Vallahi hepsini al.
<laughs> Harikasın. <laughs> Bakın görüyorsunuz değerli dostlar. İzmirli kardeşimizin yüreği kocaman. Yani biz yarısını istedik, o hepsini bize takdim etti, sağ olsun. Teşekkür ediyoruz kendisine.
İnsanları seviyoruz.
Sağ olun, sağ olun. Biz de efendim seviyoruz. <laughs> Aşkım nasıl?
Çok güzel.
Güzel mi?
Harika.
Bu arada sağlığımız, saatimiz çivi gibi yerinde maşallah, hamdolsun. Doktorumuz da var yanımızda. Arkadaşımız, değerli kardeşim var, benim manevi kardeşim. Doktor kendisi. Sağ olsun bizi İzmir'i gezdiriyor. Gezdiriyor sağ olsun İzmir'i bizi.
No, it wasn't Iran. Bize bir şeyler yedirtmek için uğraşıyor.
In the story. <laughs> Evet. İzmir Büyükşehir Belediyesi var. Kahve diyarı. Allah Allah. Bak kahve diyarına da şarkım var benim, biliyorsun değil mi hayatım?
Evet.
Kahve diyarıydı bizim yerimiz.
Kahve diyarı.
Bak kahve de içebiliriz.
Evet, kahve diyarı orası. Şarkım da var kahve diyarı ile ilgili. Şimdi ne kahve var ne de diyarı. Gönlümüzün kaçtı artık ayarı. Ya.
İzmir'de hava oldukça hoş bugün. Hem serin hem güneş. İkisi bir arada. Doktor o civanım. Doktor civanım. Ah gezmek istiyor canım. <laughs> Gezmek istiyor canım. Doktor civanım. <laughs> Harikasın.
Yani ben bu şekilde anlatamam.
Aşkım.
Yani
Ne yapıyorsun?
buradayım.
Burada mısın?
Evet, buradayım.
Nasıl buldun İzmir'i aşkım?
Yanındayım. Güzel, hoş.
Hoş değil mi?
Hı hı.
Şöyle bir arkamızı dönelim. Mustafa Kemal Atatürk'ü de alalım. Ülkemizin kurucusunu. Allah mekanı cennet etsin onu da.
O günleri
Evet. Allah'ını seveyim senin. Seni seviyorum.
ben de seni çok seviyorum.
Bak demek burada meşale yanıyor galiba iki tane değil mi?
Burayı da muhtemelen ha. Evet.
Şu bir tanesi burada. Bir tanesi şurada olduğuna göre. Evet değerli dostlar, Alex Emi Ümit Yücel izlemeye devam edin diyoruz. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, vücudunuzdan sıhhat ve cebinizden eurocuklar, dolarcıklar eksik olmasın diyoruz. Ne diyorsun doktorum?
Aynen, bol bol eurocuklar ve dolarcıklar.
<laughs> Sizleri seviyoruz. <laughs> Bol bol olsun.
Bol bol ayakkabı kutularında ha. Hemen burada bir siyaset dokunduralım yani. Ha? <laughs>